Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir videoyla birlikteyiz. Bu videoda yeni çekiliş yeni çekiliş yapacağım. Bu arada exclusive petlerimden değerli olanlar dupe çıktı. yüz B'ye yakın elmas çöpe gitti yani. Wicked Angels dupe çıktı. Şey Suck Monkey dupe çıktı. Artık onlar yok yani. Bir de Huge Cat'leri takaslamıştım onlarla. Çünkü Huge Cat'lerin değeri dün seksen B elmas idi. Bugün otuz sekiz B elmas. Yani ben de fiyatı düşmeden hepsini takaslayayım falan diye düşündüm. Takasladım ve bir haftaya yakın durdular bende. Buradan çektiğimde hepsi yok oldu. Allah'tan bunlar falan dupe değil. Şu an bir tane set cat, bir huge cat demek. kırk B çünkü bunların değeri. <laughs> Ne kadar saçma ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu Hell Chest Meme'in yok lan. Storm Agony çekilişi yapacağım bir tane. Ee, bak mesela buraya bir tane Hippomelon'u koymuştum çekil şey abone falan oldu, yorum yaptı diye. Zaten bu arkadaşı tanıyorum. Tanıdığım birinin tanıdığı diyeyim. Bu arkadaşı zaten tanıdığım için verdim. Bu arkadaşa neyse ben bu arkadaşa baktım. Bana yorum yapanlar arasından olduğuna yüzde doksan eminim ve kim olduğunun hakkında da tahminim var ama burada herhangi birisine YouTube ismini falan yazmadığı için bir haftadır burada bekliyorum. Petlerim de çalacak değil ya. on bir nokta beşte en güçlü peti. Benim petlere bak yani. Neyse. Hava atmak gibi oldu ama yani güvenmiyor, güvenmeme sorunu falan varsa diye e, onun çözülmesi için. Yani arkadaş o aktif olmuyor galiba. Ya petlerinize YouTube isminizi yazın ya da YouTube'da bana yazdığınız yoruma Roblox isminizi yazın. Yani bana davet ettiğiniz şeklinde. et zakiro üç yüz yetmiş altı mesela. Yorumun sonuna da Roblox ismim şu diye mesela yazacaksınız. Ve bana banka daveti attığınız hesaptan yazacaksınız. Ana hesabınızda atmışsanız ana hesabınız, yan hesabınızda atmışsanız o hesabın, e, şeyini atacaksınız, ismini ve burada gözüken ismi yazacaksınız arkadaşlar. Bankada gözüken ismi. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere adamın görünen ismi ve ad kısmı birbirinden farklı. Siz bu ad kısmını yazın. Zaten banka davetlerinde ad kısmı gözüküyor. Gördüğünüz üzere et Zakir falan diyor. Yani görünen isminizi yazmıyor. O yüzden ad kısmınızı yazarsanız hallederiz. Ayrıca çekilişi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir tane web sitesi var. O web sitesinde bir videona yapılmış bütün yorumlar arasından rastgele bir tane yorumu seçiyor. Ben öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani o sitede yapacağım çekilişi. Yorumlar arasından rastgele bir tanesini seçeceğim ve o arkadaşa Storm, bir tane Storm Agony hediye edeceğim. yüzde doksan ihtimalle dupe değildir. Dupe ise de artık söveceğim yani. Bankaya koyup sürekli geri çekince dupe, dupe ise silinebiliyor. Mesela Storm Agony, şu üçünü de bir çekelim video için. Bakalım dupe var mıymış?
Yokmuş. Zaten Storm Agony kim dupe'lar? on sekiz B değeri var. Benim kaybettiğim Wicked Angelus seksen B değerindeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Belki çok fazla abartıyor da olabilirim. Bir tane de Sock Monkey vardı. O da kırk elli B falan. Birkaç şey daha kayboldu. Ha, O G Astra almıştım bir tane. O da seksen beş B değerinde. O da totalde iki yüz B falan scamlendim yani. Çok umurumda değil aslında bakacak olursan. Dile getirmek hoş oluyor ama böyle scamlenme anılarını falan. Elmas var çok şükür. Dur şu elmasları da yatırıp bir collect interest yapalım. Bu arada collect interest'ten şey bayağı bir elmas kaldırıyorum ben. Bakalım collect interest yapabilecek miyiz? Hayda dört saat. Neyse arkadaşlar, burada collect interest yaz yaparsam bir buçuk B elmas gelecek. Beleş. Ama burada da exclusive var bu arada. Bunlar bunlar farklı. Burası indeks için. Neyse arkadaşlar, çekilişte şöyle yapacağız. Zaten dupe olmadığı kesinleşmiştir artık. Gerçi bilmiyorum. Çok uzun süredir de bende zaten. Dupe değillerdir yüzde doksan ihtimalle. Storm Agony'lerden bir tanesini çekilişte vereceğim arkadaşlar yüz abone özel. Eğer iki yüz abone olursam bir tane daha Storm Agony çekiliş yaparım. üç yüz olursam bir tane daha falan, böyle her yüz abonede değerli bir tane petin çekilişini yaparım. beş yüzde zaten Huge Cat çekilişi yapacağım demiştim, sözüm vardı. Zaten çok ucuz Huge. Bir tane set cat verdim mi bir tane Huge Cat alabiliyorum. Bu acayip saçma geliyor ya bana. Buradaki exclusive petler huge petlerden daha değerli. Saçma geliyor. Chest Mimic daha bu kaçtı lan? otuz B elmas mıydı neydi? Değerli exclusive'leri çektim. Çoğusu dupe çıktı zaten. En değerliler dupe çıktı. En değersizler kaldı. Ki en değersizleri bile Huge Cat'ten daha değerli. Bütün yorumlarınıza Roblox isminizi yazın ve ben herhangi bir yorumunuza rastgele seçtiğimde orada Roblox isminizi görebileyim. Eğer herhangi bir Roblox ismi göremezsem bir daha yorumlar arasında rastgele seç seçme yapacağım. Bu arada at isminizi, bu başında at işareti olan isminizi yaz yazmayı unutmayın. Görünen isminizi yazarsanız banka davetinden kimin bana attığını anlayamam. Çünkü görünen isminiz de e, başında at olan isminiz birbirinden farklı olabilir. Siz belirleyebiliyorsunuz isminizi. O yüzden başında at olan isminizi yazmaya özen gösterin. Ve bana banka daveti atın zaten. Bu arkadaş kim bilmiyorum ya. yüzde doksan bana yorum yaptı falan ama hadi. Tam bilmiyorum gerçi hiç veresim. Bakalım. Orka bir nokta beş B, Rare Crab bunlar bir nokta beş B. Rare Crab vereyim bir tane. Dupe çıkıyormuş <laughs> düşünsene, adama verdim. Rare Crab bir nokta beş B'yi dupelemiş. Öyle ucubeler var mıdır ya? Neresi üç B oğlum? Bunun ismini kim yaptı? Kim yazdı lan? Rare Crab.
bir nokta beş B anca eder. Ki ben bir B'ye falan alırım. Neyse bu arkadaşa koyalım bir tane Rare Crab. yüzde doksan ihtimalle bana şey yorum attı. Çünkü bir, biri bana yorum attıktan bir, bir müddet sonra geldi. Bu e, banka daveti. O yüzden yüzde doksan ihtimalle yorum atmıştır diye düşünüyorum. O yüzden Rare Crab'e çaktım bir tane. Neyse şimdi ayrılalım mı? Ayrılalım ya, ayrıldık. Selim Bey, bunu da merak ettiğim için ayrılmadım. Burada kırk nokta yedi T Pixel Demon'ı falan var. Yani ama ayrılacağım. Belki başka bir şeyleri de vardır falan böyle. Biraz da elması vardır. Arkadaşlar yorumlar arasından seçeceği için yorumlara spam atabilirsiniz. Ne kadar çok yorum yaparsanız seçilme ihtimaliniz o kadar fazla olur. Ne kadar çok yan hesaptan ne kadar çok yorum yaparsanız. Mesela yan hesap birisi üç dört yan hesabından birden şey abone olmuş, ben şaşırdım. Hepsiyle de yorum yapmış. İşte o üç dört yan hesabından birden hepsinden full yorumla spam atarsa ve tabii ki Roblox ismini yazarsa kazanma ihtimali bir hayli yükselir. Çünkü belli bir yerden sonra spam algılar zaten YouTube aynı yorumu. Yorumu birazcık değiştirerek işte video güzel olmuş, Roblox ismim CEPCerte. Tabii ki sizin başında et olan isminiz neyse onu yazacaksınız. Ben kendi ismim CEPCerte olduğu için öyle diyorum. Bu arada CEPCerte sıfıra sakın şey banka daveti atmayın ha, bu benim yan hesabım. Onu söylemeyi unutmayın. Benim, benim ana hesap CEPCerte. O yan hesap onu e, sırf banka için kullanıyorum. Ce-, CEPCerte sıfıra atılmıştır diye bazen ona da bakıyorum ama atmayın yani. Ona CEPCerte sıfırı hiç kullanmıyorum neredeyse. Siz bana şey banka daveti atın. CEPCerte ya. Bildiğimiz düz CEPCerte. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yoruma ne kadar çok spam atarsanız o seçilme ihtimaliniz o kadar yükselir ama yorumları değiştirin. Yoksa şey YouTube spam algılar ve yorum atmanızı engeller belli bir süreliğine. Yo-, e, yorumları değiştirebilirsiniz. Mesela ben çekilişe katılmak istiyorum. Roblox ismim şu. Video güzel olmuş. Roblox ismim şu. Yoruma Roblox, sadece Roblox isminizi bile yazsanız o bile kabul. O da şey oluyor. Çekilişe katılmış sayılıyor. Yorum atan herkes çekilişe katılmış sayılıyor zaten otomatik olarak. Şu Starfall Dragon'ı falan da iki yüz abonede vereyim lan. Şunu dört yüz abonede veririm. Şunu altı yüz abonede. Bunu dokuz yüz abonede veririm. Aralarda gene Storm Agony çekilişi. Biraz daha pet alırım de, değerli petlerden. En aşağı yirmi B değeri olan. Neyse çok fazla boş attım. Zaten bu videonun yarısını kırpacağım. Çok fazla boş konuştuğumu fark, konuştuğumun farkındayım. Neyse arkadaşlar, beş yüz ve bin abonelerde Huge Cricket çekilişi var demiştim. Onun için Huge Cricket bulacağım, siz merak etmeyin. O zaman arkadaşlar farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.